Düşmanlar istediği yerleri işgal etmeye başlamıştı. Mustafa Kemal ve arkadaşları yurdumuzu düşman işgalinden kurtarmak için çalışmalara başlamak üzere İstanbul'dan Samsun'a gittiler. Halk onları coşkuyla karşıladı. Mustafa Kemal Amasya, Erzurum ve Sivas'ta toplantılar yaparak halka görüşmeler yaptı. 1920 günü Büyük Millet Meclisi'nin ilk toplantısı yapıldı. Şimdi bu toplantıya gidelim ve konuşmaları dinleyelim.
Arkadaşlar, en yaşlı üye olarak toplantıyı açıyorum. Hayırlı olsun. İşgalde ölen şehitlerimiz için sizleri saygı duruşuna davet ediyorum. Şimdi meclis başkanı seçimini yapmalıyız. Aday olan üye var mı? Başka aday var mı? El kaldırarak oylama yapmak istiyorum. Mustafa Kemal'i kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Kemal Bey.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Sayın delegeler, bildiğiniz gibi yurdumuz işgal altında. Padişah İstanbul'da ve elinden hiçbir şey gelmiyor. Ben Amasya, Erzurum ve Sivas'a gittim. Kongreler yaptım. Halkla konuştum. Halk bu işgale dur demek ve bağımsız yaşamak istiyor. Biz de Büyük Millet Meclisi olarak bugün burada bir karar aldık. Söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Sayın delegeler, savaştan yeni çıktık. Silahımız yok. Cephanemiz yok. Ordumuz yok. İnsanlar aç sefil. Yani bu durumda savaşamayız. Daha önce İngiliz hükümeti bize çok yardım dokundu. Bence İngilizlerle birlikte olabiliriz.
Buyurun sayın üye.
Arkadaşımın fikirlerinin bir bölümüne katılıyorum. Ancak İngiliz hükümeti konusunda yanılıyor. İngilizler bize hiçbir zaman yardım etmedi. Benim fikrim İtalya'dan yana.
Sayın üyeler, burası Büyük Millet Meclisi. Herkes fikrini özgürce söylemelidir. Lütfen dinleyelim. Buyurun sayın üye.
Sayın üyeler, biz burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduk. Bazı kararlar almaya çalışıyoruz. Padişah Hazretleri buna ne der?
Oturan bir üye padişah çok yaşa, oturanlar padişah İstanbul'da hiçbir şey yapamaz.
Padişah Efendimiz bir çıkış yolu bulacaktır elbet.
Buyurun Halide Hanım.
Ağalar, beyler, sizler neler söylüyorsunuz? Söylediğinizi kulağınız işitiyor mu? Binlerce vatan evladının kanlarıyla sulanmış bu toprakları nasıl olur da manda yönetimine bırakalım dersiniz? Yüzyıllarca bağımsız yaşamış bir ulusu nasıl olur da başka ülkelerin boyunduruğu altına verelim dersiniz? Binlerce şehidimiz, gazimiz bunun için mi savaştı? Şehitlerin kemikleri sızlamaz mı? Ne İngiliz, ne İtalyan, ne Fransız, ne de başka ülkelerin himayesinde olma düşüncesi millete, vatana ihanettir. Savaşarak bağımsızlığımızı kazanmalıyız. Yaşasın vatan, yaşasın vatan.